Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca'ya hoş geldiniz. E, bugünkü e, arkadaşlar e, soru çözümümüz üç dört beş yayınlarının e, Türkçe T Y T denemelerinin e, arkadaşlar dil bilgisi soru çözümünü yapacağız. E, altıncı denemenin e, dil bilgisi sorularını çözüyoruz. Hemen başlayalım. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin e, örneği yoktur? Gençlerin enerjisi ile yaşların tecrübesi birleşince ulaşılamayacak hedef kalmaz. Türemiş yapılı sözcük demiş arkadaşlar. Yaştan yaşlı yapım eki aldığı için bu beyefendi türemiş sözcüktür. Tamam mı? A seçeneği buradan çıkıyor. Ek fiil almış sözcük e, bu en sona kalsın. İyelik eki alan sözcük e, isim tamlamalarında genellikle olur. Tamlayanı düşmüşlerde de olur. İki tane var burada. Gençlerin enerjisi derken bu iyelik eki bu beyefendimiz. Yaşların tecrübesi derken yine belirtili isim tamlaması. Bu beyefendi de iyelik ekidir. Her ikisi de iyelik eki. Yani iyelik eki almış sözcüğe yer verilmiş. Bunları eledik. Zarf türünde sözcük kullanılmıştır. Ne zaman arkadaşlar gençlerin enerjisi ile yaşların tecrübesi birleşince ne zaman e, ulaşılamayacak hedef kal, e, kal, ne zaman kalmaz? Birleşince buraya kadar zarf e, tümlecidir. Zarf kuduru. İnce ince. Özür onu sormuyor zaten. İnce ince zarf fiil ekini soruyor. Bu zarf fiil ekimizdir. Birleşmekten birleşince zarf fiil ekimiz karşımıza çıkmıştır. Tamam mı? Bu beyefendi de var. Belirtili isim tamlaması zaten başta da söyledim. Gençlerin enerjisi, yaşların tecrübesi, bit, kısa adı bit, belirtili isim tamlaması diyoruz. Gelelim ek fiil olayına. Burada ek fiilimiz yok. Ek fiilin iki görevi vardı arkadaşlar. Ek fiil eki imek fiilidir, i fiilidir. Tamam mı? İdi, imiş ise isim soylu sözcüklere gelerek bunları yüklem yapar. Ek fiil eklerimiz idi, imiş, ise ve dır ekleridir. Tamam mı? Ee, bunlar hem isme hem fiile gelir. Tamam, hem isme hem fiile gelir. Ee, burası arkadaşlar sadece isim olan sözcüklere gelir. Ek fiil nedir? İki tane kip eki almış bütün birleşik çekimli fiiller ek fiildir. İsim soylu sözcüklere gelip onları yüklem yapmışsa bunların da hepsi ek fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani böyle bir şey yok. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Geçtik. Ee, bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Hangisinin örneği yoktur? Bakalım. Geniş zaman kipiyle çekimlenmiş birleşik eylem. Bu yine en sona duracak. Diğerlerine bakalım. Ortak köklü sözcük. Ee, benim beklediğim sorulardan bir tanesi sesteş kök, ortak kök. Ee, göç sözcüğü burada arkadaşlar. Hani göçünü alıp göçtü. Göçünü alıp göçtü. Örnek üzerinde anlatmak istiyorum.
Buradan göçtü ya da bu mahalleden göçtü. Şimdi ortak kök dediğimiz şey anlam aynı olacak. Türettiğimiz sözcük ya da kullandığımız yer isim ya da fiil olacak. Şimdi göç sözcüğü isim olarak kullanmış. Ama göçmek eylemi burada fiil bakın. Göçmek eylemi göçle yapılıyor. Yani ham madde aynı olacak arkadaşlar. Sesteş kökle karıştırmanızı istemiyorum. Özellikle videolarda ekler konusunda bunu çok ama çok detaylı anlattım. Oradan da bakabilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde ortak kökümüz var. Tamlayanı ve tamlananı yer değiştirmiş isim tamlamalısı sevgilerin görünmez gölgesiyim. Külüyüm yanan sevgililerin. Yani yanan sevgililerin görünmez gölgesiyim, külüyüm. Bir tane bu. Bir de şurada var. Atomların elektronlarıyım. Atomların elektronları derken burası da bakın tamlayanı ve tamlananı yer değişmiş, yer değiştirmiş belirtili isim tamlaması. Biz bunun kısa adına bit diyoruz. Bu beyefendi de var. Ee, ek eylem, e, ek fiilin geniş zamanıyla çekimlenmiş bir ad vardır. Ek eylemin geniş zamanıyla çekimlenmiş bir ad vardır. E şıkkı çıkmamış. E şıkkını söyleyeceğim yalnız. Hemen bakalım. Ek eylemin geniş zamanı arkadaşlar dır ekidir. Ee, onunla dır'ı kullanabilir ama çoğunlukla dır cümlede düşer. Onu söyleyeyim. Közüyüm. Bak e, yıllanmış közüm. Közüm ben, yani ben közüm bu bir. Külüyümdür. Közüyüm, közümdür. Külüyümdür. Bakın iki tanesinde var. Başka var mı? Baktığımız zaman yok. Hemen E seçeneğinde ben size ekleyeyim. Ortaç ve ulaç kullanılmıştır diyor. Ortaç ve ulaç kullanılmıştır. Hemen bakalım. Göçüp derken zarf fiil ekimiz var bu beyefendi. Ula, e, ulaç yani ortaç dediği diğer şey, şey ulaç dediği zarf fiil aşağı. Zarf fiilimiz var. Ortaç dediği de sıfat fiil ekimiz fazlasıyla var burada. Yıllanmış derken sıfat fiil ekimiz de karşımıza çıktı bu ortaç olarak. İkisi de var. Gelelim şuna, geniş zaman kipiyle çekimlenmiş eylem. Hani gelir, bu olumlusu, gelmez olumlusudur. Böyle bir eylem yok. Geniş zaman kipiyle çekimlenmiş eylem yok. Bundan dolayı şimdi gitseniz derken dilek şart gibi var bakın. Başka söyleyeceğimiz yansıtırım derken yansıtırım derken ben yansıtırım dediğim zaman yansıtmak, bakın yansıtırım. Birleşik eylem diyor arkadaşlar. Basit çekim bu. Birleşik eylem yok. Burada geniş zaman kipeki var. Geniş zaman kipeki var ama birleşik çekim e, istiyor. Şunun gibi bir şey istiyor. Hemen onun örneğini yazayım. Gelirdi ya da gelmezdi. İşte gelirmiş, e, gelirse gibi, gelmezse gibi. Geniş zamanın hikayesi, geniş zaman olumsuzun hikayesi, şartı ve olabilir. Burada herhangi bir tanesi yok ama basit çekimi var. Geniş zamanın basit çekimi var. O birleşik çekimi istiyor. Şurası yok. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği olmuş oluyor.
Bunu da geçtik arkadaşlar. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinin örneği yoktur? Sadece temel ögelerden oluşan cümle. Robinson orta halli bir ailenin serüven meraklısı bir çocuğudur. Burası tamamı yüklem, bölemiyorsunuz. Sıfat grubundan oluşmuş. Burası yüklem, şurası da özne. Yani sadece temel ögeler dedi. Özne ve yüklemdir. Temel öge dedi. Özne ve yüklemden oluşması. Bu var. Bağımlı sıralı cümle. Hemen bakalım. Herkes bunu merak eder. Merak eder yüklem. Birbirine sorup durur arkadaşlar. Durur yüklem bakın burada. E, iki tane e, herkes e, sorup durur. Kime sorup durur arkadaşlar? Birbirine dolaylı tümleç. Ondan sonra herkes özne, herkes sorup durur. Herkes merak eder. Neyi herkes sorup durur? Belirtili nesne bunu bakın kabul etti. E, bunu özne ve nesne burada belirtti. Bu ortak kullanıldığı için bağımlı sıralı herhangi bir öğeyi ortak kullanmak. Virgülle birbirine bağlandığı için bu iki yüklem. Biz bunu arkadaşlar sıralı cümle diyoruz. Bu beyefendi de var. Öge ortaklığı olmayan bağlı cümledir. Öge ortaklığı olmayan bağlı cümle. Bağlı cümle ne? Arkadaşlar iki tane yüklemin bağlaçla birbirine bağlanması bağlaç olacak. Hemen bakalım. Şurası. Onunla bir e, gemiyi korsanlardan kurtararak İngiltere'ye döner. Döner yüklem. Lakin kendisine bir yabancı gibi bakılır. Bakılır yüklem. Burası arkadaşlar lakin bağlacıyla birbirine bağlandığı için bağlı cümledir. Tamam mı? Öge ortaklığı olmayan bağlı cümle. Ögelerini bulmak zorundayız. Kime bakılır? Kendisine bakılır. Dolaylı tümleç, bir yabancı gibi zarf tümleci. Bunun ögeleri bu. Ortaklık yok burada. Devam ediyorum. Döner. Dönen kim? Onunla e, bir gemiyi korsanlardan kurtararak kim döner? O döner. Gizli özne. Arkadaşlar başkası tarafından bakılır. Özne ortak değil. Onunla bir gemiyi korsanlardan kurtararak İngiltere'ye nasıl döner? Bir gemiyi, e, onunla bir gemiyi korsanlardan kurtararak İngiltere'ye döner. Derken arkadaşlar herhangi bir öge ortaklığı kurtararak döner. Nereye döner? İngiltere'ye döner. Dolaylı tümleç, zarf tümleci. Herhangi bir ögeyi ortak kullanmamışlar. Bundan dolayı bu da yok. Özneyi buldurmaya çalışan soru cümlesi vardır. Öznenin soru cümleleri kim ve nedir? Tamam mı? Bunlar yüklemin dışında cümlenin neresinde olursa olsun özneyi buldurur. Eğer özne görevine ne belirtisi nesne değilse şayet, tamam mı? Hemen bakalım. İngiltere'ye dönen kişi kimdi derken kimdi yüklemdir. Arkadaşlar yüklem olduğu için tamam, soru kim öznenin sorusudur ama yüklem olduğu için yüklemi buldurur öge olarak. Yani burada kim sorusu yüklemi buldurmaktadır soru yönünden. İşte şuydu diyorsunuz. Bundan dolayı bu yoktur.
Affedersiniz. Ee, arkadaşlar cevabımız Denizli. Girişik birleşik yapılı cümleyi de bulalım. Girişik yapılı cümlene, girişik birleşik yapılı cümlene yüklemin dışında cümlede fiilimsi olacak. Fiilimsi varsa girişik birleşik cümle vardır. Bir deniz yolculuğu sırasında geminin batması sonucu Güney Amerika sahillerinden birinde uzun müddet yaşadıktan sonra Cuma adında bir çok affedersiniz köleyle karşılaşır. Karşılaşır. Yüklem arkadaşlar yaşadıktan sonra dık dik sıfat fiil eki batması isim fiil ekimiz, tamam mı? Sıfat fiil ekimiz. Bunlar fiilimsi olduğu için aşağı girişik birleşik cümledir. Cevabımız D seçeneği zaten oldu. Geçiyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Hemen bakalım. Kalemin ucunu açayım arkadaşlar. Ondan sonra hatta uç bitmiş. Onu takalım. Biraz vakit alacağım. Kusura bakmayınız. Şimdi hemen bakalım. Ben direkt cevaba geçmek istiyorum vakit kaybı olmasın diye. Arkadaşlar üç numarada nüfuz etmesine karşı e, gösterdiği dirençle ilgili derken burada çok spesifik bir sözcüğü seç-, seçmiş. Nüfuz arkadaşlar Z ile olur. Etki etmek anlamındadır. Hani nüfus cüzdanı derken e, burada şey değildir. E, nüfus cüzdanındaki nüfus bu şekilde yazılır ama nüfus etki etmek anlamındadır. Z harfiyle yapılır. Bundan dolayı yani çok spesifik derken bunu kastettim. E, B seçeneği cevabımız olur. Diğerlerinde ha, burada şuna vurgu yapmak istiyorum. Burada e, kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adları, birleşim ve oturum adları özel isimdir. Aşağı büyük harfle yazılır ama enstitüsünden derken burada kesme işareti kullanılmaz. Kurum adı olarak kabul edildiği için çok e, kritik bir bilgidir. Bunu iyi bilmenizi istiyorum. Bir soruda daha gelecek bugün karşımıza. Cevabımız B seçeneği. Geçiyorum. Değerlendirmede hangisi doğrudur? Sessiz e, bu dizelerle ilgili değerlendirmede hangisi doğrudur? Ses, e, hemen bakalım. Gövdeden türemiş bir ortaca yer verilmiştir. E, ortaç sıfat fiil olduğunu hemen söyleyeyim. Gövdeden türemiş derken örs isimdir. Örsten örselemek, tamam mı? Bakın gövdeden türemiş e, bir ortaç. Gövde şu arkadaşlar, bir yapım eki almış. Şuraya yazayım ben size. Örs, örselemek. Bu beyefendi yapım eki. Bu beyefendi isim kökü. Şurası gövde. Bir yapım eki almış şeklinde biz gövde diyoruz. Sözcüğün bir yapım eki almış şeklinde gövdedir. Gövdeden türemiş şu demektir. İki tane yapım eki alan sözcükler, sıfat fiiller, bütün fiilimsiler, sıfat fiil eki bu ortaç aynı zamanda. Bütün fiilimsiler fiilden E, isim yapım ekidir. Yapım eki kabul edilir. İşte gövdeden türemiş derken burası arkadaşlar. Gövdeden türemiş ne oluyor? İki tane yapım eki alan sözcüktür. Tamam mı? İki yapım eki. Buna çok dikkat edin derim. Bu e, son yıllarda çok kullanılan bir kavram. İki. Devam ediyoruz. İyelik ekinden sonra durum eki almış bir sözcük bulunmaktadır. İyelik ekinden sonra ufku derken bakın gençliğin ufku. Bu iyelik eki bu beyefendi. İyelik eki. Ufkuna derken de bulunma durumu eki. Özür. Yönelme e, durumu eki E A arkadaşlar. Siz ismin E hal eki olarak genelde biliyorsunuz. Yönelme durumu eki. Bundan dolayı bu da doğrudur. Yani bir ile iki doğrudur. Hangisi doğrudur diyor. Zaten hep iki şıklı vermiş. Otomatik olarak cevabımız çıktı ama biz diğerlerine de bir bakalım. Sıfat tamlamasının kaynaşmasından oluşan birleşik bir sözcük yok arkadaşlar. Mesela o gökyüzünü özellikle yutturmaya çalışmış ama ne yüzü? Gökyüzü. Bu belirtisiz isim tamlaması yoluyla oluşan birleşik isimdir. Belirtisiz isim tamlaması yoluyla oluşmuştur. Bu olmaz. E, zincirleme isim tamlaması yok. İsim tamlamaları şunlar. Gecenin yeri derken belirtili bakın. E, başka gençliğin ufku derken belirtili. Yani zincirleme isim tamlaması yoktur. Otomatik olarak cevabımız zaten çıkmış oldu. A seçeneğidir. Geçiyoruz. Ses olaylardan hangilerine birden fazla örnek yoktur? Güzel bir soru bu. Hemen ünsüz türemesi, ünlü türemesi özür, ee, ünsüz yumuşaması, ünsüz yumuşamasına aykırı sözcük, ünsüz benzeşmesi. Hemen yumuşamaları bulalım. Çocukluk bir, duyduk iki, kalp üç, arkadaşlar e, etmek dört, başka var mı gözümden kaçırdığım? dört tane yeterli. Allah bin bereket versin. Ha, şu ünsüz yumuşaması dört tane var. Ünsüz yumuşamasına aykırı bir kullanım. Bunu anlatayım. Bu da benim beklediğim iki bin yirmi ya da iki bin yirmi birlerde daha sonraki yıllarda gelecek. E, P Ç T K'lerin arkadaşlar iki tane ünlü arasında kalıp yumuşamamasıdır. Tamam mı? Ama bu beyefendi ekte olacak. Bunun ek olması gerekiyor. İki tane ünlü arasına gelecek. P Ç T K diyelim, iki tane A harfin arasına gelecek. Bu P Ç T K'leri yumuşamama olayı. Bakın geç E ile başlamış arkadaşlar. Bak iki tane ünlü arasında kaldı. Yumuşamadı. Bir de iç, içinde derken yine bakın i iki tane ünlü arasında kaldı. Yine yumuşamadı. Aykırı dediğimiz muhabbet bu. İki tane de bu beyefendiden var. Ünsüz benzeşmesine bakalım. Ünsüz benzeşmesini de hemen kısaca anlatayım. Diğer denemelerde de bahsettik de. Fıstıkçı Şahap'tan sonra ben bunu soru çözme tekniğiyle anlatıyorum. Fıstıkçı Şahap'tan sonra P Ç T K'lerin birleşme noktası ünsüz benzeşmesi arkadaşlar. Bu ikisinin birleştiği nokta. Ama P Ç T K'ler ekte olacak. Bunu da unutmayınız. Sözcüğün kökünde ünsüz benzeşmesi olmaz. Hasretti derken burası bakın iki tane T. Bir de arkadaşlar Bir tane daha vardı. Yaşta derken yine bakın burada da iki tane var. Bu beyefendiden de iki tane var. Ünlü türemesi arkadaşlar hiç yok. Yani hemen onun ne olduğunu söyleyeyim. Azıcık diyemiyorsunuz. Bakın azıcık burada ünlü türe, türüyor. Darcık diyemiyorsunuz. Daracık e, derken ünlü türemiş oluyor. Burada yok. Cevabımız arkadaşlar e, birden fazla örnek yoktur dedi. A seçeneği cevabımız olmuş oluyor. Geçiyorum. On altıncı soru. E, yargılardan e, bu dizedeki altı çizili sözcüklerden e, sözcükler e, yargılarıyla eşleşse hangisi dışarıda kalır kısmına bakıyoruz. Hemen bakalım. Çoğul bir isme hem iyelik eki hem de hal eki getirilmiştir. Çoğul ismi bulalım. Acılar da var, olmaz. Arkadaşlar günlerimiz, e, anılar yürüdü günlerimiz, bizim günlerimiz. Günler bakın burada çoğul eki. Günlerimiz derken bu beyefendi iyelik eki çoğul olduğunu yazalım şu beyefendinin de. Günlerimize derken de yönelme durumu eki. Bu beyefendi var mı şimdi? Çoğul eki, iyelik eki, hal eki. Evet. Yani kısacası iki numara buradan çıktı. ikiyi bu karşıladı. Eylemden türemiş bir sözcük iyelik eki almıştır. Eylemden, fiilden türeyecek. Sevmek, sevinmek, sevinç arkadaşlar. Sevincimiz derken eylemden türemiş bir sözcük iyelik eki almış. Bizim sevincimiz, tamlayan düşmüş bakın. Sevincimiz derken bu beyefendi iyelik eki. Sevmek fiil kökü, sevinmek, sevinç. İki tane yapım ekimiz var arkadaşlar. Eylemden türemiş var. Ondan dolayı e, bu beyefendiyi de bir karşıladı. Birinci karşıladı. Ortak köklü sözcük biraz önce de söylemiştim. Acı acımak arkadaşlar. Hani dizimizdeki acı acımak, e, acıyor, dizim acıyor derken ağrı ağrımak gibi ortak köklüdür. Dört numarada bunu karşıladı. Tamam mı? Basit yapılı bir belirteçtir. Henüz e, geçtiğim derken burada henüz zarftır ve basittir. Yapım eki yoktur. Zarf görevindedir. Yapım eki almadığı için basit yapılı bir zarftır. Yani bu beyefendi de üç e, numarada bunu karşılıyor. Aşağı yüzünü sözcüğüyle ilgili herhangi bir burada açıklama yok. Cevabımız beş numara yani B seçeneği olmuş oluyor. Geçiyorum. E, bu parçadaki noktalama işaretlerinin hangisi gereksiz kullanılmıştır? E, hemen bakalım. Biraz önce söyledim kurum, kuruluş, kurul. Direkt ona geçmek istiyorum. Şimdi iki noktayı açıklayalım. Açıklama üç kitap demiş. Bakın kuşku doğma ve göç demiş. Ondan sonra alıntıdan önce gelmiş, bir problem yok. Yazarın isminden sonra alıntılardan önce gelebiliyor. Bu net değil Ö S Y M tarafından, hani oraya virgül de getiriyor. Boş da bırakıyor. Hiçbir şey de getirmiyor ama iki noktadan gelmesi de bir sakınca oluşturmuyor. İki nokta doğru. Nokta yüklem olan cümlelerden sonra geliyor arkadaşlar. Başlıyor derken bakın nokta gelmesi doğru. Onu da geçtik. Tırnak alıntı ifadelerde kullanılır. Yazarın ismi verme. Alıntıya yer vermiş. Tırnak işareti doğrudur. Soru işaretine gelelim. Bu kitapların bu kadar başarı sağlayacağını kim bilebilirdi? Hani sözde soru cümlesi arkadaşlar. Soru işareti geliyor. Doğrudur.
Kesme işaretine geldiğim zaman kurum, kuruluş, kurul. Burası bir kurum olduğu için arkadaşlar kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum sözcükleri özel isimdir. Büyük harfle yazılır bu beyefendiler ama kesme işaretiyle kesinlikle ayrılmaz. Cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. on sekiz. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Hangisi yanlış kullanılmıştır? Ee, burada birbiriyle ilişkili sözcüklerin arasına e, kısa çizgi gelir. Tamam mı? Birbiriyle ilişkili ifadelerin arasına hani Galatasaray Fenerbahçe maçı, işte Osmanlı Rus Savaşı deseydi. Burada Osmanlı Rusya ile sorunlarını çözmeye çalışırken Osmanlı burada virgül arkadaşlar, ama şöyle deseydim Osmanlı Rus Savaşı deseydim o zaman virgül e, gelir, e, kısa çizgi gelirdi. Birbiriyle ilişkili ifadelerde ile yerine kullanıyor. Burada öyle bir durum yok. Bu beyefendi otomatik olarak yanlıştır. Diğerleri arkadaşlar e, şu çok tehlikeli bence sizin için. Çıkarmıştı nokta yüklem. Düşüncelerine, sözlerine eşdeğerde sözcükleri birbirine bağladı. Virgül doğru. Sadrazam burada virgül olduğu için birbirine karışmaması için bu hatayı derken açıklama yapıyor arkadaşlar. Noktalı virgül gelmesi de doğrudur. Ama kadının bu sizi yoracak bir şeydi. Cevabımız çıktı zaten bir numara. Yani B seçeneği. Kadının derken aşağı karışan sözcüklerin yazımı. Hani kadı mı, kadın mı, kadının çıkardığı problem mi, yoksa kadın, kadı eskideki hakim dediğimiz vatandaş, kadının derken e, bu anlamda bir de kadının olur. Kadın anlamını eğer te, e, bayan anlamında olan kadını e, vurgulamaya çalışsaydı bundan sonra ifade gelecekti. Çünkü karışan sözcüklerde bunun gibi istisnai karışan sözcükler için arkadaşlar kesme işareti kullanılır. Dikkat etmenizi istiyorum. Çok bu da öğretici bir bilgi olmuş. E, kılavuzda da yoktur. Eski bir kuraldır. Gelebilir, belli olmaz. Geçiyorum on dokuzuncu soru. Ee, yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Burada da direkt cevaba geçeceğim arkadaşlar. Uğraşmayacağım. Battal Gazi adlı yiğit boy boz. Hepimiz telaffuzda boy post deriz bu ikileme olarak kullandığım zaman. Bunun arkadaşlar yazımı boy bozdur. Bakabilirsiniz, tamam mı? Ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Bundan dolayı çok spesifik, yani öğretecekleri bir örneği sormuşlar, sormuşlar. Cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Geldik yirminci soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Burada da nokta atışı çalışacağım. E, zaman kaybı yapmak istemiyorum. Siyahi bir zenci genç derken üç numarada. Aşağı zenci zaten siyahidir. Gereksiz sözcük kullanımı ya da hani e, siyahi bir genç diyecek ya da zenci genç diyecek. Zenci kullanmak çok bence uygun değil. Siyahi bir genç demesi daha e, hoş bir ifade arkadaşlar. E, burada da gereksiz sözcük kullanımıdır. B seçeneğidir. Geçiyorum. yirmi birinci soru. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Derecelendirme, bir sıfat derecelendirme, e, derecelendirilen miktar zarfıdır. Eser, isim, güzel, niteleme sıfatı, en güzel eser derken miktar zarfı sıfatın derecesini belirtmiştir. Bir sıfatın derecesini belirtmiş dediği için doğrudur. Edat bağlaç türünde kelimeler kullanılmıştır. Arkadaşlar özellikle bağ, e, edat fazlasıyla var. Demberi bir. Hemen e, geçtim. Ve bağlaç. Bağlaçlara B, edatlara E yazalım. Yalnız sadece anlamında olduğu için edat değil, edat. Ondan sonra fazlasıyla var. Fazlasıyla yani e, enflasyon var. Edat enflasyonu var burada. E, edatımız arkadaşlar. Bunlar edat beyefendileri geçtim. Tasarlama kipiyle çekimlenmiş bir eylem vardır. Bu beyefendi dursun. En sona bakalım. Tasarlama e, kipiyle ilgili olanı. Hemen e, geçiyorum arkadaşlar. Tamlayanı e, bu çok zor bana göre. Sizin için de zor. Hani algılaması, şey yapması çok kolay değil kabul etmeniz. Tamlayanı işaret zamiri olan bir belirtisiz ad tamlaması vardır. Bunlar arasını arkadaşlar hepiniz kabul etmesi çok kolay bir isim tamlaması değil. Ne arası? Bakın şu beyefendi iyelik eki. Alışık olduğumuz bir ifade değil. Bu ne arası? Bunlar arası. Bunlar işaret zamiridir bu beyefendi. Bundan dolayı arkadaşlar bunlar arası belirtisiz isim tamlaması, biz buna kısa adıyla bitsiz it diyoruz bu beyefendilere. Bundan dolayı D seçeneğimiz de var. Hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış bir ad vardır. Hemen bakalım, dil isim, bir belgisiz sıfat, büyük bir dil derken niteleme sıfatı. Bir sözcük hem niteleme hem de belirtme sıfatını almış oldu. Bu beyefendi de var. Ama tasarlama kipleri dediğimiz gereklilik kipi melimalı, istek kipi E A, dilek şart kipi S S A, emir kipinin zaten kipek yok. Bu beyefendiler arkadaşlar e, paragrafımızda yoktur. Bundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. yirmi dokuz son sorumuz arkadaşlar. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Belirtili isim tamlaması vardır. Düşmanlarımızın felaketleri derken arkadaşlar bit belirtili isim tamlamasıdır. Gururun mahsulü, neyin mahsulü? Gururun mahsulü arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Yeterli bence. Geçiyorum bu beyefendiyi bulduk. Gövdeden türemiş sözcük vardır. Gövde neydi? İki yapım eki almış olan sözcüktü. Ya özür, gövde bir yapım eki almış olan, gövdeden türemiş iki yapım eki almış olan sözcüktü. Ee, bilgi düzeltelim. Kanıttan, kanıt kök, isim kökü arkadaşlar. Kanıttan kanıtlamak bu beyefendi yapım eki. Kanıtlamak bütün fiilimsiler fiilden isim yapım ekidir. Bu da yapım eki arkadaşlar. Gövdeden türemiş oluyor. İki tane yapım eki olduğu için bu beyefendiyi de geçtik. Birinci çoğul kişiye göre çekimlenmiş eylem bulunmaktadır. Yani biz olayı esirgemeyiz. Kim? Biz derken işte arkadaşlar birinci çoğul e, kişiye göre çekimlenmiş bu beyefendi var. Dolaylı tümleç görevinde kullanılan dönüşlülük zamiri kendilerinden derken dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır bu beyefendi de. Bu da var. Gelelim en sona. Birleşik yapılı bir zarf vardır. Yok burada. Olmadığı için ben hemen örneğini yazarım. Biraz konuştu deseydim. Bakın bir ve az sözcüğü birleşti. Konuştu.
Yüklemim. Aşağı ne kadar konuştu? Biraz konuştu. İşte bu birleşik zarf olurdu. Ama böyle bir ifade yok. Bundan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de tanıdığınız eşinize, dostunuza böyle bir kanal olduğunu söylerseniz çok sevinirim. İki günde bir bu denemeleri elimden geldiği kadar çözmeye çalışırız, çalışacağım. Görüşmek dileğiyle iyi günler.